Hanımefendi aldığınız ürünlerin ücretini ödemediniz yalnız.
Siz öder misiniz?
Ya daha neler?
Tabii tabii öderim ben.
Siz mi ödeyeceksiniz?
Evet.
Hanımefendinin aldıklarını da dahil mi?
Evet.
Bu kadın var ya giden kadın. Sizi ayakta tıt. Siz nasıl bir insansınız biliyor musunuz? Tıt. Sizin ben beyninizi tıt.
Ben senden yaşça da büyüğüm, yaşça da büyüğüm. Biliyorsun. Bak sinirlenmeyeyim diyorum. Ki sinirlenmiyorum. Abi dedin. Abi benim perdelerim kornişten düşüyor dedin. Ben sana perde piriti almadım mı?
Abi ben sana perde piriti al dedim diye ben sana perde piriti al demiş mi oluyorum yani ya?
I don't understand ya. Vallahi I understand yani.
Abi ben gel dedim de seni çağırmış mı oluyorum ya?
Abi Afrika'da beni boğuyorlar dedin. Gelip seni Afrika aslanlarının elinden kurtarmadı mı? Bak sana yaptığım iyilikleri bu milletin içerisinde de söylemek istemiyorum. Abi bana tütü giydirdiler. Dedin de ben gidip seni balerinlerin elinden kurtarmadım mı?
Nereden çıkarıyorsun ya? Nerede görünmüş benim bale yaptım? Yalan konuşma.
Abi gece klozetim tıkandı dedin. Gelip kolumu sokup açmadın mı?
Ay o konuda yalan söylemiyor. Hakkını ver, doğru söylüyor. Allah razı olsun abi. O gün geldin ya kurtardın.
Ben bunu bir bakışımla yerim.
Efendim şimdi de çevik olan adayımız gelsin.
Doktor bey şimdi böyle ben 6-7 gündür...
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Maskeyi mi korumaya çalışıyorsunuz? Bunun içine öksürün.
Hapşı!
Yap. Hapşırırken de tak.
Oho! Ben şimdi buraya gelirken toplu taşımayla geldim. Orada da takayım o zaman.
A de. A. A. Ne güzel oldu ya. Vallahi sabah duş almamıştım, iyi geldi. Bir de yala beni, yala. Bak buralara falan gelen bir şey kalmadı ha.
Kemikler sızlıyor, her tarafım sırtım. Arkadaşlar sen Covid olmuş olabilirsin dediler ama zannetmiyorum.
Zannet lan artık. Zannet. Zannetmen için her şey var zaten. Yarasaya bile sen vermiş olabilirsin o virüsü, zannet.
Ne yapıyorsunuz? Maaşını ödediklerim.
Naime Hanım, bizden size kucak dolusu sevgiler, saygılar. Nasılsınız inşallah?
Marabalarımla gereksiz samimiyete girmiyorum biliyorsun beni boş kont. Maraba, merhaba, o kadar. <laughs>
Evden sebze getirdim, diyetteyim de.
Ama fakirliğin yeni adı diyet olmuş. Ben anlamıyorum ki. Kız sen saçına bir şey mi yaptın?
Ay evet, bakım yaptırdım. Değişiklik olsun diye de şöyle bir bob kesim yaptırdım. Nasıl olmuş?
Bok gibi olmuş. <laughs> Aa bu koku. Bir dakika. Oo, parfümünüz değişik. Cüretkar bir biberiye kokusu. Kasap esintisi mi bu?
Yani terledim, onun esintisidir herhalde efendim.
E ben bunu yiyemem. Ya limuzine LPG taktıramam ben. Yiyemem. Bu terfinizi iki bonfile arası antrikotla kutlamayalım mı?
Bonfile arası antrikot mu?
Tabii. Herkese değecek.
İşte kar bütün yolları kapattı. Biz çocuklar, öküzler okula gideceği zaman ta dağın arkasından dolanıyoruz. Okula öyle gidiyoruz. Ama olsun, dağın arkası bence daha güzeldir. Ağzımın kenarından aktı.
Çeşmenin o eski halini o kadar özlüyorum ki. Çeşme bozdu.
Bizim de çeşme bozuldu. Öbür köye gidiyoruz, 34 kilometre eşeklerle suları yüklüyoruz, bizim köye geliyoruz. Ama olsun, çok güzeldir. Çay çok güzel olmuş.
Süpermarketten alsaydınız.
İşte süper değil ama bir market olsaydı belki alabilirdim.
Ayberk'le anlaşamıyoruz.
Neden?
Aynı dili konuşmuyoruz.
Ay.
Amerikalıdır.
Matematik problemi. Hem de bir para problemi. Dikkatli dinleyin, çok önemli. Ali <laughs> cebindeki paranın yarısıyla 6 tane defter alıyor. Kaçmış?
6.
Buraya kadar her şey mükemmel lütfen. Bir defter 10 lira ve bir kitap 30 TL olduğuna göre Ali'nin 3 kitap alabilmesi için kaç liraya ihtiyacı vardır?
Alır hocam. Para. Kaç tane istiyorsa alsın.
Doktor hanım, bu kadının gaz problemi. Bir kuru pilav yesin. Vallahi ülkenin bir yıllık doğal gaz stoğunu karşılar bu kadın.
En son ne yedik Naime Hanım?
Ömrümü kıtır kıtır yedi bitirdim benim ömrümü.
Vallahi şimdi ömrünü bir salarım senin ağzının ortasına.
Evet şimdi. Hop kardeşim yavaş ya. Ne oldu? Azıcık dikkatli ol yavaş.
<laughs> Ne yapıyorsun? Benim canım acıyor diye mi korktun?
Yok be, adama bir şey olacak diye korktum. Şimdi iğneyi fazla batırır, herifi buradan utanca çevirme. Kardeşim dikkat et.
Son zamanlarda herhangi bir bakteriye maruz kaldık mı?
Son zamanlarda? Yok. Bunun anası 2 aydır memlekette aslında kalmadı. Bunun ortaya bıraktığı çoraplardan ben acaba Ebola kapmış olabilir miyim?
Yeter hocam. Sonuçlar geldi.
Naime Hanım.
Ne olacak?
Hamilesiniz.
Naime sen kadın mıydın ya?
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Hayır, size cevap hakkı doğdu da o yüzden verdim mikrofonu. Evet. Bu gayet doğal değil mi? Böyle yani.
Evet, böyle.
Evet. Bana bak. Çağır arkadaşları, biz seyredelim bugün. Yani bir numara falan değil, siz böyle gülümsüyorsunuz.
Yok, evet, böyle.
İsim ne?
Yaşar.
Yaşar Bey.
Yaşar.
Evet, inşallah çok yaşar.
5 duyu organımızı sayar mısınız? Bravo.
Yürek, bilek, kürek, tarak, ya...
Ya dur ya dur. Efendim yanlış. Yani şu anda canlı yayındayız biz. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Selam olsun herkese. Çok seviyorum sizi.
Efendim masanızı alabilir miyiz sizi lütfen?
He, gidiyorum.
Lütfen.
Bir defa böyle bir mikrofon bulmuşken şunu da söyleyeyim. Hepinizin huzurunda ben bununla evlenmek istiyorum. Kabul ediyorsa.
Ah, Ahmet Bey.
Buyurun.
Bununla mı? Tam olarak bununla mı? İsmi ne hanımefendinin?
Nurgül Yılmaz.
Nurgül Hanım'la peki o zaman?
Vallahi çok heyecanlıyım. Şu an sol ayağım titriyor.
Ya heyecanlanınca sol ayağınız mı gider? Kolda bir şey yok değil mi kolda?
Yok yok, sıkıntı yok. Hepinizin huzurunda vallahi ben öyle pek edebiyat yapmayı bilmiyorum ama vallahi evlenmek istiyorum bununla, kabul edersen.
Hanımefendi aldığınız ürünlerin ücretini ödemediniz yalnız.
Siz öder misiniz?
Ya daha neler?
Tabii tabii öderim ben.
Siz mi ödeyeceksiniz?
Evet.
Hanımefendinin aldıklarım da dahil mi?
Evet.
Bu kadın var ya, giden kadın. Sizi ayakta tıt. Siz nasıl bir insansınız biliyor musunuz? Tıt. Sizin ben beyninizi tıt.